Bu aşkınızı, zevkinizi, muhabbetinizi daim eylesin. Zaten bir defa da bu idrak mekanizması bizde açıldığı zaman, şuur mekanizması açıldığı zaman bir daha geri dönüş diye bir şey yok zaten. Geri dönüş dahil o mekanizmanın içinde olduğunu biliyorsun. Onun ayrı bir şey olduğunu artık zanlarınla hareket etmediğin için, hayalin ile, vehmin ile hareket etmediğin için ne oluyor? Sana her yaşatılan veya yaşanılan tecelli hakka dönüş yapıyor. Ne olursa olsun, nasıl olursa olsun, celal yüzü de olsa, cemal yüzü de olsa, kemal yüzü de olsa bunları çevirme mekanizması var, oluşuyor bizde. Bu bir defa oluştuğu zaman, bu perde bir defa kalktığı zaman gözümüzden, artık perde dahil o mekanizmanın kendisi oluyor. Hiçbir şeyin ayrı olmadığını görüyoruz. Bu da bize müthiş bir mutluluk veriyor. İnsanlara etrafımızda bakıyoruz. Aman Allah'ım. Yani kimisi oculuk ile, buculuk ile, particilik ile, dincilik ile, ya herkes herkesi kontrol ediyor. Sen namaz kılıyor mu, kılmıyor mu? Yani İslam dediğimiz barış dini bizi birlik ve beraberliğe götüreceğine bir bakıyoruz en sevdiğimizden ayrı duruyoruz. Din bize bütünleşme vermesi lazım. Nedir maksadı da? İşte ben namaz kılıyorum, o kılmıyor. Kardeşim olsa da onu kabul etmem. Bende sakal var, bıyık var. Ama kardeşimde bıyık dahil yok. O kafir oldu. Ona merhaba bile demem ben. Yahu bu din öyle bir din mi? Bizi buralara mı getirdi bu din anlayışı? Yani ayrılıklara mı, bütünleşmeye sokacağına ayrılıklara bizi getirdi. Sen hangi partidensin? Sen şu partidense ben senden selamı keserim. Seninle dostluk yapmam. İlla ki benim partimden olman lazım.
Veyahut da sen hangi takımı tutuyorsun? İşte ben A takımındanım. İşte ona ters bakıyor, yanlış bakıyor. Niye benim takımımdan değilsin? Fenerbahçe değilsin, Galatasaray değilsin. Sen Beşiktaş'sın. Bu gibi ayrılıklar ve gayrılıklar, oculuklar, buculuklar bitmesinin tek çaresi bu bakıştır. Bizde bu bakış oluşmadığı sürece, bu bütünlük bakışını kendimizde yakalayamadığımız sürece oculuktan, buculuktan, şuculuktan, sencilikten, bencilikten kurtulmamız mümkün olmaz. Sen hangi mezheptensin? Ben hangi mezheptenim? Bırak ya, o mezhep batıl. Benim mezhebim daha güzel. Veyahut da benim mürşidim daha güzel. Benim şeyhim daha güzel. Benim efendim daha güzel. Kur'an-ı Kerim'de açıkça ne diyor? Dininiz diyor, atanız İbrahim'in dini olsun diyor. Onun dini neymiş? Tevhid dini, birlik dini, bütünlük dini. Ama bu anlatılmıyor ki. Tevhid'i nasıl anlıyoruz biz? Kelime-i tevhid. La ilahe illallah ve Muhammedun Resulullah dedi mi ben tevhid yaptım zannediyoruz. La ilahe illallah diyen diyor cennete girdi. Girecek demiyor. Girdi diyor, girdi. E de bakalım bir la ilahe illallah. La ilahe illallah. Girdin mi cennete? Ya bilmem. Ya o kelime-i tevhid. Tevhid, hali tevhid olacak. Nereden başlayacaksın? La'dan başlayacaksın. Yok. Ne yok? İlah yok. Peki ilah ne? Allah'tan gayrı ne görüyor isek o bizim ilahımızdır. O bizim hayalimizdir. O bizim zannımızdır. O bizim vehmimizdir.
İlahlara la diyeceğiz. Ardından illa, muhakkak Allah. Yani fark etmez hak desen de, Allah desen de, bilinç desen de, hep aynı varlık bunlar. Gayrı bir varlık değil. Ama bunu ne zaman anlıyoruz? Bu bütünlükle ne zaman bakıyoruz? İşte bu tevhid inancı, bütünlük inancı, birlik inancına girip onu halimize yansıtarak, dilimize değil de halimize yansıtarak, halimize yansıtmamız bizi götürüyor. Nereye götürüyor? O şuursal bütünlüğe getiriyor. Evrensel bilince götürüyor. Evrensel bilince gelenler de şöyle bir bakıyor, ayete mazhar oluyor. Bakın bakalım diyor Cenab-ı Hak. Abes, nakıs, eksik, noksan, batıl bir şey görebilecek misiniz diyor. Ya bizde bir sürü batıl var, bir sürü nakıs var, bir sürü eksik var. Peki eksiklik tövbe aşağı ayette midir? Bizim bakışlarımızda mıdır? Muhakkak ki bizim bakışlarımızdadır. Bizim bu bakışlarımızı aydınlığa, karanlıklardan çıkıp aydınlığa erdirecek olan %99 değil, %100 bu sohbetler, bu muhabbetlerdir. Çünkü ben sadece ben değil, sizler de görüyorsunuz. Etrafınızdaki insanları görüyorsunuz. Yaşantı biçimlerini görüyorsunuz. Evlat babadan kaçıyor, baba evlattan kaçıyor. Komşu komşuya selam vermez olmuş. Akraba akrabaya, yani hatta ne diyorlar? Akraba demek diyor, akrep demektir diyorlar. Yani buraya kadar gelmiş. Ama ne diyor ayetinde? En yakın akrabanız benim diyor Cenab-ı Hak.
Doğu tarafında ne derler? Kurban derler. Kurban ne demek? Kurbiyet kökünden gelen bir sözdür. Yakınlıktır. Yakınım demek. Öyle yakın bize, öyle yakın ki şah damarımızdan daha da yakın. Sana şah damarından yakın, akrabana yakın değil mi? Komşuna yakın değil mi? Bu gözle bakar isek biz, en azından bu gözle bakmaya çalışır isek, Allah'ın aşkına oculuk buculuk kalır mı ya? Sencilik bencilik kalır mı? Bakarsın her şey bir görev yapmakta. Kimse kimsenin görevini de yapamaz. Herkes sana ne rol biçilmişse ilmi ezelde, levh-i mahfuzda, nasıl sana bir rol biçilmiş ise yapmayacağım demeye senin bir lüksün yok. O rolünü oynayacaksın. Ama marangoz olarak oynayacaksın. Ama doktor olarak oynayacaksın. Ama öğretmen olarak oynayacaksın. Ama alim olarak oynayacaksın. Ama veli olarak oynayacaksın. Ama peygamber olarak oynayacaksın. Herkes bir görev için vardır. Ne diyor ayetinde? Şerrin içerisinde hayrı göreceksin. Yani bir insanın her yeri kötü olabilir. Ama muhakkak bir iyi tarafı vardır. Biz onu nereden yakalayacağız? O iyi tarafından yakalayacağız. O iyi tarafını büyüteceğiz, büyüteceğiz, büyüteceğiz. O kötü tarafları onunla kaybolacak. Fakat biz bunun tersini yapıyoruz. Bir insanın her tarafı iyi de bir kötülüğü var bir yerde. Oradan yakalamaya çalışıyoruz. Neden böyle bakıyoruz? Ehli arif olarak bakmadığımız için. Yoksa akrep de görevini yapacaktır. Yılan da görevini yapacaktır. Çıyan da. Sen diyemezsin ki çakala niye çakal oldun? Bırak şu çakallığı artık. Çakallık yapma artık. Kuzuluğa dön. Koyunluğa dön. Koyunluk yap diyemezsin. Kim söyler bunu? Cehalet içerisinde olanlar bunu söyler. Cenab-ı Hak yerleri değiştirir mi? Değiştirir. Seni onun yerine, onu da senin yerine koyar mı? Fazla kurcalarsan orada Hani nereye dönerseniz dönün diyor ya. Nereye dönerseniz dönün, kime dönerseniz dönün. İster yılana dönün, ister çiyana dönün, ister akrebe dönün. Bütün varlık aynı varlık. O bütünselliği yakalayabilmek için kendi şuurumuzda, kendi zihnimizde bunları bir etmemiz lazım. Bakıyoruz, bir yerden bize tecelli geliyor. Sevdiklerimizden bir tecelli geliyor. Ya neden yapıyor bana, hep bana mı yapacak, ben ona hep eyvallah mı diyeceğim. Ya şükretsene sen. Sen onun gibi değilsen, sen onun gibi yapmıyorsan bu kadar güzellik bir şey olabilir mi? Hani Resulullah Efendimiz sohbet ederken Ebu Cehil geliyor. O kadar ağır ithamlar ediyor ki Peygamber Efendimiz'e, o kadar ağır kelimeler konuşuyor ki o anda bakıyor Resulullah Efendimiz, eyvallah doğru söylersin diyor Ebu Cehil'e. Arkadan Ebu Bekir Sıddık Efendimiz geliyor. O da öyle bir meddü sena ediyor ki Peygamber Efendimiz'i, ona da şöyle bakıyor, eyvallah doğru söylersin. Hazreti Ömer Efendimiz demiş, ya Resulullah anlayamadım demiş yani. Ebu Cehil geldi sizi itham etti. Bir sürü kötü laflar söyledi. Doğru söylersiniz dediniz. Ebu Bekir Sıddık geldi sizi meddü sena etti. Ona da doğru söylersiniz dediniz. Nedir bunların hikmeti? Ya biz aynayız diyor. Ebu Cehil baktı, kendi varlığını gördü. Ebu Bekir Sıddık baktı, o da kendi varlığını gördü. Yani biz kendi içimizin karanlıklarını karşıda görüyoruz. Dışarıda karanlık yok. Karanlık nerede? Kendi içimizde. Hem de zindanlar var, uçurumlar var kendi içimizde. Kendimiz ne zaman ki bu karanlıklardan kurtulacağız, bütün alem değişmiş olacak. Birini öldürmek, bütün alemi öldürmek gibidir. Birini de diriltmek, hayat vermek, bütün aleme hayat vermek gibidir. Nasıl anlayacağız bunu?
Eğer biz o birini o suretlerden geçip o sureti fena edip öldürür isek bütün alemi öldürmüş gibi oluruz. Çünkü özü görürüz. Öldürmek demek, fena etmek demek. Yokluğa getirebilmek demek. Nerede yapacağız bunu? Şuurumuzda yapacağız. Birini yaşatırsanız bütün alemi yaşatmış gibi olursunuz. Siz birine varlık vermiş olursanız, haktan ayrı bir varlık vermiş olursanız, bütün alem sizin için varlık olur. Benlik olur, enaniyet olur. Biz bunu nerede yapıyoruz? Kendi şuurumuzda, kendi benliğimizde yapıyoruz. Biz aydınlanmadan bu alem aydınlanmıyor. Biz değişmeden bu alem değişmiyor. Dilimizde değişmek demek, dilimizde bazı kelamları üst üste koyup da anlatmak demek, değişmek demek değildir. Bazı aydınlanma sohbetlerini ezberlemek demek, aydınlanmak demek değildir. Eğer öyle bir şey olmuş olsaydı, bizim gibi cahil insanlara bu mesele kalmazdı. Bana sen şimdi bir duayı ver, yani bir ayda ezberleyemem. Hemen sıkıntı basar. Ama öyle ezberi kuvvetli insanlar vardır ki, adam diyor ki ben diyor 15 günde diyor Kur'an-ı Kerim'i ezberlerim diyor. Tekniklerim var benim diyor. O tekniklerle diyor 15 gün diyor. Hadi diyor olsun 20 gün. 20 günde diyor Kur'an-ı Kerim'i ben ezberlerim diyor. Tamam da ezberlemek mesele değil ki. Tamam, o da güzeldir. Ezberlemek de güzeldir. Ama önemli olan Kur'an'ı hayatına geçirebilmektir.